Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buse Ece. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz gibi saçlarıma maşa yapacağım. Maşa yapmanın püf noktalarını ve maşa yaparken dikkat edilmesi gereken şeyleri göstereceğim. Saçlarım gördüğünüz gibi bayağı uzun. Işığa çarptım. <laughs> Ee, saçlarım görmüş olduğunuz gibi bayağı bir uzun. Ve hani saçlarımı maşa yaparken nelere dikkat ediyorum, bunlardan bahsedeceğim. Umarım video hoşunuza gider. Saçlarımın tipi kalın telli, gür ve uzun. Oldukça uzun saçlarım var. Kameraya sığdıramadım kadraja. Ee, umarım hoşunuza giden bir video olur. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar saçlarımı maşa yapmadan önce şu spreyi kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Morfoz'un şöyle spreyi. Ee, ben kurutmadan önce de kullanıyorum. Böylelikle ısıdan kıvırmasını sağlıyor saçlarımın ve çok güzel kokuyor. Yani kokusuna aşık olabilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Gerçekten mükemmel bir kokusu var. Şimdi arkadaşlar ben saçlarımı taradım. Duştan çıktım. Saçlarımı kuruttum. Tekrar bu spreyi sıkacağım. Şöyle şöyle saçlarımın uçlarına kadar sıkıyorum. Şöyle her yerine sıkıyorum. Biraz saçlarımın nemlenmesini de sağlıyor. Ama çok sıkmayın. Bu spreyi aşırı aşırı ıslak olacak kadar sıkmayın. Benim saçlarım gür diye aslında çok sık sıkmış gibi oluyorum. Çünkü saçlar ıslak olunca yani daha böyle zor şekilleniyor. Böyle birazcık da ellerimle şey yapayım. Zaten taradım saçlarımı. Şimdi en güzel yere geçiyoruz. Maşa yapacağım. Bir tane toka aldım. Normal topuz yaptığımız evde topuz yaparken ben kullanıyorum bunları. Yani normal böyle büyük tokalardan aldım. Saçlarımı ayırıyorum. Ben hep taramayacağım. Çünkü tarayınca saçlarım çok kabarıyor. Yani bunu ellerimle yatıştırdım yani. Öyle bir saç benimki. Ben normal şöyle bir tutturacağım yani. Çünkü benim saçlarım çok kabarık. Yani ince telliyse falan böyle istediğiniz kadar tarayabiliyorsunuz ama kabarık saçlı olanlar beni anlayacaktır. Gerçekten taradıkça kabarıyor saçlarım ve bu beni uyuz ediyor. Taramayacağım tekrardan. Ee, maşayı açmamışım.
Bir şey taktım ama açmamışım. Işığı yanmıyor. Isınmasını bekliyorum. Arkadan bir tutam saç alıyorum. Saçlarınızı sakın ıslakken maşalamaya kalkmayın. Hem şekil almaz hem de yanabilir. Ee, böyle nemliyken olabilir. Isıdan koruyucu spreyle nemlendirilmiş haliyle olabilir ama ıslakken ilk duştan çıktığınızda hem yani şekil almaz hem de e, tamamen yani ıslakken saçlarınız yanma durumu oluşabilir. Böyle bu kadar bu kadar alacağım. Benim saçlarım biraz uzun sürüyor. Bazı yerlerini hızlandırabilirim. Çünkü oldukça <laughs> gür saçlarım var ve kabarık kalın telli saçlarım var. Yani daha çok maalesef. Yani bazen diyorum ara makas attırsam mı ama bu fikirden vazgeçiyorum. Çünkü bazen önermiyorlar. Böyle yaptıktan sonra şöyle dalgalar elde ediyorum. Bu mesela benim için yeterli gibi. Çünkü hani çok aşırı aşırı dalgalı yapmayacağım. Bunu daha güzel şekilde yapayım. Mesela bunu daha çok bekletelim. Ben masa çok ışın, ısındı, <laughs> konuşamadım. Masa çok ısındığı için e, tam böyle beklemek istemedim. Fakat bunu bekletip yapalım. Tamamen doğal halimle. Ay göremiyorum da. Bir dakika şöyle. Kameradan ben nedense yaparken zorlanıyorum. Hani belki de miyop olduğum içindir. <laughs> E, lenslerimi takmadım çünkü. Böyle ama bir taraftan daha rahat hissediyorum kendimi. Çünkü lensler sıcaktan etkilenebilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Bunu tekrardan yaparım. Sıkıntı olmaz. Videoyu bölmeyelim. <laughs> Biraz tutabilirsiniz. Ben maşam çok ısındığı için dediğim gibi tam tutmak istemedim. Şöyle bakalım. Evet. Bu da çok güzel oldu. Bunu daha ince tutamlar alabiliriz mesela. Ama ben daha dalgalı yapmak istiyorum şu an. Daha ince tutamlar. Şu kadar alayım. Bu kadar bile aslında kalın gibi. Ya çok böyle dalgalı dalgalı istiyorsanız üstünden başlatabilirsiniz saçlarınızın. Ben ama genelde daha e, böyle önceki yaptıklarım gibi şöyle uçları dalgalı gibi yapmayı daha çok tercih ediyorum. Şöyle daha dalgalı yapalım. Kıvırcık kıvırcık olsun. Şöyle gördüğünüz gibi gösterebiliyor muyum? Benim saçlarımın şuraları şuradan daha Daha da ince bir tutam alayım. Belki üstleri daha nemli kalmış saçlarımı kuruturken. Ondan dolayı daha çok tutabilirim. Çünkü muhtemelen nem hem kuruttuğum için yine şuraları daha nemli olduğu için tutmuyor olabilir. Biraz daha bekleteceğim. Biraz risk alalım. Aslında bu da normal, yani kuru saç yapılması lazım. Çünkü daha iyi tutuyor aslında. Islak saçta tutmuyor gördüğünüz gibi. Benim ama biraz acelem var. Daha çok tutacağım maşayı. Yani ya da daha az dalgalı kullanabilirim. Yani tamamen nasıl yapılmaması gerektiğini de bir taraftan <laughs> gösteriyorum şu an. Neyse, bu videoyu çok çekesim vardı. Şöyle şuraları tutmuyor gördüğünüz gibi. Uçları tutuyor. Şu ön taraftan tutar gibime geliyor. Çünkü buralar kurumuş. Hmm. Yani beklemeye vaktim yok. Hazırlanmam lazım. Bir taraftan da bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Bir bekleyelim. Olacağını düşünüyorum açıkçası. Hadi bakalım. Ha, evet. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Yani kuru saç yapınca daha güzel şekil alıyor kesinlikle. Ben de bunu demeye çalışıyordum. Karışık karışık saç almayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Yani her yerini toplamadan yapmayı. Çünkü e, hem ne bileyim bence daha güzel oluyor. Yani ben öyle yapmaya alıştığım için belki de çok saçım var. Her tarafını tokalayabilirim ama hani daha kolayıma geliyor. Yani tokayla durmak da beni çok rahatsız ediyor belki de. Şöyle nasıl oldu bu ya? Bunu tam saramadım ama ona rağmen güzel olmuş yine. Böyle böyle yapacağım. Yani bunları açtığımızda çok güzel gözükecek. Hep yapayım. Sonra en son videoyu bitiririm. Fazla uzun olmasın. Arkadaşlar maşam fişten çıkmış. Ben de diyorum ki niye olmuyor? Şu an gerçekten üzüldüm. Şöyle yapayım daha çok gözüksün. Şöyle devam edelim.